Merhaba arkadaşlar, GameLand'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün korku haritası oynuyoruz. Ben Furkan.
Ben Emir.
Ben Can.
Evet.
Aynı anda dedik olsun.
Şey, evet gördüğünüz gibi e, tebeşir bu ama adı değişik şey.
Hayır, ben önce.
Biz mallık yapıp şey yaptığımız için. Hadi arıyoruz. Devam.
Hadi başla.
Hmm, nerede acaba? Nerede?
Bundan sonra dropper çekelim.
Daha sonra dropper çekelim bak.
Ha ben duyurumu söyleyecektim.
Ha söyle duyuru, duyuru vardı.
Ee, biz Furkan'da belki tek git veya da exit çekebiliriz.
Aynen. Tek git.
Yo.
Tek git light ya da exit çekebiliriz. Bunun yo demesine bakmayın.
He.
Onun
Yo abisi, kanal benim, can benim, kanal. Kanal.
can senin, kanal senin, evet.
Can, ben senin miyim lan? Adam akıllı konuş.
Evet.
Aa ben burada bardak bardak buldum.
Tamam. E, e, orada ne var başka?
Bu ekmek ekmek.
Kase var.
Diğer chest de var.
Ya bana ekmek ver. Nimeti vurayım mı lan şimdi?
Adam kan benim damar benim diyor ya. Lan.
Ha burada bir şey yok. E, diğer sözü.
Fight.
Oğlum bak bana vuruyor.
Ya ben bir daha biz mutfağa girdik mi?
Bilmem.
Ya ben Emir dalma dalma.
Aa bıçak var. Beyler bakın, elime bakın.
Bak.
Bakayım lan. Bakayım.
Aha.
Saplarım ha. Aa buldum buldum, bir tane daha buldum.
Nerede?
Allah biz.
Tövbe estağfurullah.
Lan bu ne? Niye yabancı?
Lan yabancı oldu, korkmaya başlayabilirsiniz. Kapı açıldı galiba. Abi buradan bir şey fırladı havaya.
Neyden?
Havaya fişek fırladı. Lan korkuyorum.
Korkuyorum.
Gelin belki kapı açıldı veya da üst kata gidiş açıldı.
Gel bakalım.
Korkuyorum.
Bende bıçak var oğlum. Sorun yok.
Waiting room derken?
Şey bekleme odası. Buralar yoktu.
Bakayım.
Waiting room diye bir şey yoktu kanka.
Ne oluyor lan?
Holde koşmak yasaktır. Al sana koştum.
<laughs>
<laughs>
Lan ses geliyor.
Emir Emir o. O Emir.
Hayır şey bakın müzik sesleri açın biraz. Hadi yukarı.
O ne lan?
Bel bence üst kat açıldı. Evet üst kat açılmış beyler.
Ben Evet.
Lan!
Allah!
Ya.
Tepede tepede abi tepede.
Gel lan. Lan çıkın.
Zoo!
Bende bıçak var oğlum.
Bıçak, bende de sopa var. Kat üç yemekhane.
Yatak anne yatak.
Chestleri boşaltın.
Bu bir şey yok.
Bak boşaltmışlar bizden önce. Kesin canavar var.
Aynen lan korkuyorum.
Ses çıktı.
O da bir. Lan yine bir şey oldu.
Dikkat et, bunlar tuzak chest'i olmasın. Ben odaya ikiye girdim.
Şey, ses geliyor.
Minecraft'ta bu kadar korkacağım. Ana! Aa, aa, gelin! Gelin! Gelin!
Allah!
Çığlık atsı. Ben ör sesi mi? At sesi mi duydum az önce?
Aa, arkanda! Arkandaydı, görmediniz. Arkandaydı.
Allah!
<laughs>
Kaçın lan! Şey, kapı anahtarını verdi, kaçıyoruz.
Beni gerçekten öldürdüğünü mü sandın değil mi? Sandıktan anahtarı al ve binanın arkasına git. Orada bir kulübe var. Acele et. Hala bir tane daha halka var.
Şey, kapa çeneni, benim ne kadar güçlü olduğumu farkında bile değilsin. Daha oraya ulaşamadın. Lan öleceksin diyor.
Bana demiyor.
Beyler bende kapı anahtarı var, çıkalım.
Çabuk. İşler çirkinleşmeden çıkalım. Lan T P'lenin.
Koşun.
Korktum, korktum.
Ben de gözükmüyor.
<laughs> Siz görmediniz asıl olayları.
Yes.
Aa,
Abi.
Kapı.
Ay. Çıktık.
Çıktım. Kan.
aa, kan damlıyor lan.
Kan yağıyor lan. Kul- şey, evin arkasında mı kulübe?
Kan.
Galiba. Bir şey diyeceğim de kan e, bir ara normal Minecraft'la karşılaştırdım bunu.
Emir. E.
Kan değil, yağmur.
Oha.
Harbi.
Zaten, zaten ki.
Aa, kulübe. Kulübe mi yoksa e, ha duvarmış.
Bir şey Emir, kulübenin e, evin arkasında mı kulübe?
He bak şurada taş duvar var. He.
Allah bismillah, hadi bitiriyoruz. Koş. Kaçın.
Za! Yemek verin lan bana, koşacağım.
Evin arkasındayım ben.
Dur dur dur, korkuyorum. Bekle. Bir şey yanıp söndü. Bir şey gördüm lan.
Oğlum siz
İş,
Korkuyorum.
neredesiniz? Ben
işin fesat mı abi bu? Harita harita fesat abi ya.
hadi kulübe yok. Emir bir daha Emir bir daha okusana, bir daha okusana be.
Kesin dışarıda, kesin dışarıda.
Sandıktan anahtarı al ve binanın arkasına git. Orada bir kulübe var. Acele et. Hala bir tane daha halka var.
Ha şey, kulübenin evin içinde mi Hakan? Gelin.
Tepelendim. Kulübeyi gördün mü sen?
Hayır görmedim işte. Bu sorun.
Yere, yere bakın, yere bakın. Yerdedir abi.
Kulübe mi yerde?
Evet abi, abi yerdedir.
Halka yerde olabilir de kulübenin yerde olacağını düşünüyorum.
Ben korkuyorum. Ölmek için çok erken.
Ölmek için çok ergenim ve
Erkenim.
Beyler bende bıçak var.
Söyle.
Hepinizi bıçaklarım, susun.
Lan yarım kalp buraya bıçak.
Ma ben vurmadım ki onu, can vurdu.
<laughs>
Kulübeyi buldum.
Kaçış yolumuz.
Aa, aa ben girmeyeceğim.
Adamdaki korku var o yüzden.
Ben girdim. Ben girdim, halkayı koyacağım, çıkın. Evet son halka arkadaşlar. Koyduk, geber lanet olası pislik.
Bak.
Benimle dış kapıda buluş. Gelin.
Ben, ben de sadece başardı teşekkür ederim yazdım. Furkan yemek at, öleceğim.
Şey benimle dışarıda buluş diyor Sarah. Gelin. Abi bitecek. Hadi.
Gebermeyeceğiz.
Gebermeden kaçabileceğiz. O gayret.
Beyler zıplayarak gidin, daha hızlı oluyor.
Bilmiyorduk. Ay bilmiyorduk. Benimle dış kapıda bulun. Şey ne yazdı sende Can?
Ben de benim kim olduğunu biliyor musun yazıyor. Ben Alice'im.
Ben Alice'im diyor. Gelin dış kapıya gelin.
Abi ben koş.
Allah!
Aa ben yattım.
Öl. Allah ölüyoruz.
Wither etkisi verdi.
Evet.
Sınırsız.
Sonsuzluk.
Öleceğim.
Lan.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan. Ya abi ya son böyle mi yani?
Hadi birbirimizi öldürelim.
Son böyle mi?
Burada yazılı.
Ölmeyeceğim.
Öldüm.
Zombi.
Ölmedim. Dayanıyorum. Dayanıyorum.
Ben bakıyorum.
Ver bir kitabı bana ver, kitabı bana ver, kitabı bana ver.
Öldüm.
Kitabı bana ver, ölür.
İngilizce, İngilizce okuyorum.
Aa ben yatakta yatmıştım ya.
Abi bu Türkçe çevrilmiş. Ana.
Bitti lan.
Ederim. Umarım ben indirimleri...
Oh yes, come on. <laughs> Hadi savaşalım. Hadi.
Ya beyler durun.
Yeah.
Be vurma vurma vurma.
Oynadığınız için teşekkür ederim. Umarım beğendiniz. Ne yorum atın.
Başlangıca gider diyor. Gel gidelim.
Hataları rapor edin lütfen. Abi tekrar mı oynayacaksın oyunu?
<laughs> Tekrar. Açın lan kapıyı.
He.
Burada kaldım. Ben bir daha oynamam bu şeyi. Ya Sarah and Alice şey yani o e, mektubu yazan Sarah şey Sarah'mış. E, bir dakika. E, bunların ikisi arka Hayır aynı kişi değil.
Alice yani Sara. İkisi aynı şey. Aynı kişi.
Bunların ikisi arkadaşmış ama e, Alice hep böyle konuş hiç konuşkan falan değilmiş. Sonra işte böyle bir yaratığa falan
Versene, benim İngilizcem daha iyi Furkan. Versene bir okuyayım.
dur dur yaratığa falan dönüşmüş. Ee, sonra Sarah bizi kandır Sarah bizi kandırmış ve öldürmüşler.
Ben gördüm onu internette.
Ve her yeri kırarak Game Mode bir haritayı patlatarak bitireceğim. Harita patlaması lazım.
Ulan! Oğlum Game Mode'a geçin bak neler var. Canavar var. Alüminyum yazıyor ama canavar. Bebek canavar.
Ha biliyorum biliyorum. Şey, o canavarı ben de gördüm.
Da, internette değil mi?
Veya T N T ile mapı patlatarak gidiyoruz. Lanet olsun bu mapa. Nasıl ölürüz? Ölmememiz lazımdı.
Bir daha bu texture pack'le oynayan var mı? <laughs>
Sen sus.
Lanet olsun böyle. Böyle mapa lanet girsin.
Zor.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Dı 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 dı.
Hoşçakalın.